gittim. Göremeyeceğiz diye gittik. Evet. Ay. Yanımda da şey Ali Kemal vardı. Ali Kemal Arabaoğlu. O da benim sazımdır. O vardı. Beraber gittik. Bana haber verdi böyle böyle gidelim dedim gittik. Ya yetişiriz ya yetişmeyiz diye gittik. Kuba'dan çıkmış. Ne güzel gördüğünü. Evet, gördüm. Gördüm. Hı. Ah dedi bediye. Yolun sonu görünüyor dedi. Ya. ya. Hissetmiş. O söz beni çok etkilemişti. Size söylediği. Çok. Türküyle cevap vermiş size. Evet. Görünün sonu i̇şte. görünüyor. O da Sanatçılar türküler. zaten başka konuşmaz ki. Türkülerle evet. anlatır. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli bir tenada Can can anı bulunca Sinem yaralar Yaroy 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 Dil gizli gizli Dil gizli gizli Sinem yaralar Yaroy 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 yaroy, yaroy, yaroy. Oy, dil gizli gizli, dil gizli gizli... Dost elinden gel olmazsa varılmaz... Rızasız bahçenin gülü derilmez... Kalpten kalbe bir yol Gönülden gönüle gider yar oy yar oy yar oy yar oy yar oy yol gizli gizli yol gizli gizli kalpten kalbe bir yol vardır bilinmez gönül Yol gizli gizli Yol gizli gizli Eşinizden bahsetmiştiniz Nur içinde yazsın. Beraber söylediğiniz özel bir türkü var mıydı? Onun en çok sevdiği türküler <laughs> sizden dinlemekten keyif aldı. Evet. çok severdi. Türklerin hepsini severdi. bir de Emir Dağı'nı çok güzel, çok severdi. Emir Dağı, birbirine ulalı onu severdi. Beraber okur muydunuz? Onun sesi yoktu. Hı. Hep dinlerdi. Hep sizden istiyordu değil mi? Evet. Ne güzel. Hiç okumazdı. Hı. Oku dinleyemlerdi. Allah rahmet eylesin. Size nasıl hitap ederdi? Hiç şaşırmaz hep Hediye Hanım derdi. Hep Hediye Hanım. Her zaman. Siz? Ben Atilla derdim. Devam Atilla Atilla. Bediye Hanım sadece türkülerin sultanı değil, aynı zamanda bir anne. Ve dünya şekeri e, yetişkin bir kızı var. Nihan Hanım. Evet. Nasıl bir annesiniz, nasıl bir anne kız ilişkiniz var? Onlarıza tamam. hayatınızı merak edenler için soruyorum. Evet, arkadaş gibiyiz. Ya. Bana da çok benzer. Bir televizyonda da çıktık ya ikimiz aynı elbiseyi Hı -hı. giydik, karıştırdılar bizi. <gülüyor> <gülüyor> evet, çok benzer. Beraber büyüdünüz de, denebilir mi? Evet, esas övey çocuklarımla beraber büyüdüm. Öyle mi? Tabii. Tabii. Yani. Onlarla Kaç çocuğunuz var o zaman Nihan Hanım'ın dışında? Şimdi üç öveyim vardı. Beş yaşında, üç yaşında, bir yaşındaydı bizim evlendiğimizde. Hepsi bendeydi çocukların. Sonra ben doğurdum. Hı hı. Dört olduk. Dört çocuk olduk. Hep beraber büyüdünüz. Bir, bir de ben. <laughs> Beş çocuk. <laughs> Öyle oldu. Ne güzel sıcak bir yuvanız vardı. Çok şükür. Müzik <laughs> Yaşamış olduğunuz turnelerde çok değişik ilginç olaylar vardır sizleri etkileyen, unutamadığınız gerek yurt dışında gerek yurt içinde. Evet. Biraz bahseder misiniz bize en çok neler etkiledi sizi? Şimdi e, o kadar çok var ki e, aklıma geleni anlatayım çünkü e, enteresan olaylar var çok. Kitapta zaten fazlasıyla açıkladım. E, bir tane hiç unutamıyorum. Benim eşim Gerzeliydi, Karadenizli. Karadeniz geliniyim yani aynı hmm. zamanda. Sinop hmm. Gerze. <laughs> iftar ederim. <laughs> Gerze'ye gideceğiz ama ben çok hastayım. Evet. Yani konuşacak sesim yok. Orada kalmadık. Başka yerden geldik. Konsere çıkacağız doğru. Fakat benim hiç... Berbatım. Bir de Gerze'nin geliniyim. Düşünebiliyor hmm. musunuz? Çıkacağım ben. Herkes biliyor benim eşimin gerzeli olduğunu ve benim de ondan evli olduğumu. Neyse bir arabayla dedim şu pastanenin önüne çek. Şuradan bir salep söyle yavrum dedim <laughs> çocuğa. Durdum. Arabada salep'i içtim. Hazırlandım geldim zaten diğer otelden. Hani orada otel yok başka yerden geldik. Dua ettim dua ettim Allah'ım yardım et ne olursun. Allah'ım burada beni mahcup etme. Çıktım. Ooo Gerze'nin gelini hoş geldin güm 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 alkışlar bilmem ne. Allah gayret et, gayret verdi. Bir açıldı sesim. Maşallah. Bir güzel konser verdim. Hiç unutamıyorum. Ben miyim Allah'ım? Sahiden okudum mu böyle? Bir şaşkın gibi. Müzik <laughs> O kar yağıyor. Osman ile beraber ailece akşam beraber olacağız. Yurttan seslerden çıktık. Postaya baktık ki postada bir kart e, bir kargo gelmiş bana. Hı hı. Ondan sonra dedim ki böyle böyle postaneden bir kargo almamız lazım. Öyle gidelim eve. Hani hanımının yanına gidecektik. Allah Allah. Gittik. Bir kasa böyle verdiler bize. Üzüm. Ama içinde nasıl üzüm olduğunu bilmiyoruz. ...biz kuru üzüm, kış gününe yaş Tabii üzüm olur. Ay dedim ya... ...üzüm ama nasıl üzüm? Osman Üzmekçi dedi, Allah rahmet eylesin... ...o kadar anlarımız var ki... ...ister misin kütür kütür yaş üzüm olsun? Hadi ha ha güldük <laughs> biz hep beraber güldük. Eve gittik açtık... ...kütür kütür... ...böyle mor üzüm. <laughs> kütür kütür ama taze. Ağzımız açık kaldı. Eğer Erzincan'da onu askıya asarlar yaparlarmış. Bekletirlermiş kışın yerlermiş. Kızım biri bana mektuplaşıyoruz onunla. Hı hı. Ben resim istedi, resim gönderdim. Mektup gönderdi, teşekkür etti. Ondan sonra o göndermiş. ne olacak gittik. Ben kızı devamlı haber gönderdim ki ben geliyorum Erzincan e, seni görmek istiyorum. Geldi kız. Ama yok meydanda. Ben kadınlar matinesine giriyor. Kapıda bir kız var. Duttu beni. Dedi ki canım dedi ben dedi o mektuplaştığımız kızız dedi. Ha, niye girmiyorsun içeri? Yok dedi. Kaynanamdan izin alamadım fazla. Geldim seni görüyorum kapıda. Döneceğim dedi. <laughs> her izleyiciler Bedia Türk Turna'nın Türküsü. Ee, şöyle ben biraz kitaptan çok detay vermeyeceğim alsınlar diye. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.